Merhabalar, ben EntreCom Tasarım ekibinden Sukutan. İlk Adım Atanlar yayınına hoş geldiniz. Bugün Costro iki yüz on iki adlı girişimleriyle birlikte sorularımızı yanıtlaması için Ferhat e, Karakuş'u davet edeceğiz. O zaman ben de çok lafı dolandırmadan hemen e, Ferhat'ı alayım. Hoş geldin Ferhat, nasılsın?
Hoş bulduk. Ee, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Nasılsın, böyle heyecan var mı, neler hissediyorsun?
Yani biraz heyecan var tabii. Öyle yani çok çalışmadık.
<laughs> Sıkıntı yok. E, zaten sizin girişiminiz, eminim ki her şeye hakimsinizdir. O zaman kısaca kendinden ve ekibinden bahsedebilir misin?
<laughs> Şöyle kendimden bahsetmekle başlayayım. Ben Ferhat. Aslında daha çok yazılımla, Python ve üç boyutlu tasarımla ilgileniyorum. Bunun yanında e, hedef bölümü olarak mekatronik mühendisliği düşünüyorum ama e, girişimcilik odaklı bir kariyer çizmeyi planlıyorum aslında. Ekibi, ekibimizin üyelerinden, kurucu ortaklarımızdan Enes Ensar Korkmaz da yine yazılım alanında ve teknik kısımda daha çok çalışıyor. Yazılıma ilgili kendisi. Yine Cemre Nur Çoban var, o da kurucu ortaklarımızdan. E, o da bizim medya yöneticimiz, sorumlumuz gibi birisi yani. Daha çok medya kısmı ile ilgileniyor işin. Yine ekibimize yeni dahil ettiğimiz Ayşe Sıla Arslan, kendisi de daha çok içerik kısmı ile ilgileniyor. İçerik çıkartmaya çalışıyor. Bu şekilde.
Oldukça tatlı bir ekibiniz var ve daha ilk adımdan böyle güzel bir ekibe sahip olmak çok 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 iyi bir şey. O yüzden e, tebrik ederim.
Sağ olun.
O zaman e, bize böyle Costro iki yüz on iki nedir?
Sağ olun.
Hani siz ne yapıyorsunuz? Neden e, bu ismi koydunuz vesaire anlatabilir misin?
Ee, aslında isterseniz isimle başlayabilirim. İsmi bize çok soruyorlar, özellikle iki yüz on ikiyi. E, Costro'yla, e, Costro ismi basit aslında. Costro ve Astro'nun birleşimi ve hani acele karar verdiğimiz bir isimdi. E, iki yüz on ikide Türk bilim insanlarının keşfettiği ilk öte gezegenin dünyamıza ışık yılı cinsinden uzaklığı.
<laughs> Oldukça ilgi çekici.
Ve biz Costro iki yüz on iki olarak ne yapmaya çalıştığımızdan bahsedeyim.
Hı hı.
Biz Türkiye'de uzay ve havacılık ekosisteminin gelişememesinden yakınan gençlere yönelik kapsamlı ve kaliteli faaliyetler yürütmeyi planlıyoruz. Bu kapsamlı ve kaliteli faaliyetler çok yüzeysel kalıyor. Yani istersen bunları maddeleyerek kısaca üstünden geçebilirim.
Tabii lütfen.
Ee, şöyle, biz aslında ilk etapta bir komünite kurmayı hedefliyoruz. Çünkü yaptığımız özellikle persona görüşmelerinde de bize yapılan, e, en sık geri dönüşlerden biri hani bir komünitenin kurulması gerektiğiydi. Biz de bu geri dönüşleri alın, alınca işte tabii aslında bu noktada doğru yolda ilerlediğimizi görmüş olduk.
Komünite kurmayı hedefliyoruz ilk etapta ve kendi çatımız altında gönüllü gençlerden oluşan, oluşan araştırma takımları kurmayı hedefliyoruz. Bu araştırma takımlarının bizim sağladığımız desteklerle olabildiğince bilimsel çalışmalar yürütmesini sağlayacağız. Bunun yanında yine e, ürünlerimiz olacak. Model roket kitimiz, işte yine seminerlerimiz, panellerimiz bu şekilde.
Çok güzel. Ee, uzay ve havacılık aşırı böyle değişik bir alan. Ve hani illa herkesin bir yerden ilgisini çeken bir konu. O yüzden tebrik ederim.
Aynen.
Çok çok iyi bir yerden yakalamışsınız. Ee, o zaman bu güzel girişiminizde e, EntreCom'un Podcastpreneurs programının nasıl bir etkisi oldu? Podcastpreneurs bunun neresinde?
Podcastpreneurs bunun neresinde? Ya aslında EntreCom ya bize şunu sağladı. Bizim belki de bir iki ayda, hatta belki de üç ayda yapacağımız bir işi hani yirmi bir günlük bir süre içerisine sığdırmamızı sağladı. Bize sağladığı en büyük kaynaklardan biri, hani girişimcilik çok belirsiz bir sektördür. Hani kestiremezsin ne olacağını. Aslında bize hani bir yol gösterici, bir kılavuz oldu diyebilirim ve hani ağ edinmemizi sağladı. Bizi belli konularda destekledi. Hani bilgilendirdi ve bilgi gerçekten hani bize çok büyük <laughs> fayda sağladı. Çünkü bilgi güçtür yani tabii ki.
<laughs> Evet. Haklısın. Yani bilgi çok önemli e, bir konu. Ve EntreCom size bu e, konumda çok iyi bir destek sağladıysa ne mutlu bize. Gerçekten çok sevindim. E, o zaman program süreciniz nasıl geçti? Hafifçe bundan bahsetmek istersen e, bahsedelim.
Program süreci şöyle. Şimdi aslında her gün bir saat ayırmamız yetiyordu. Sadece bizim hani şu an hepimiz lise öğrencisiyiz, ekibimiz komple lise öğrencisi ve hani bir yandan dersler, tabii önümüzde bir de üniversite sınavı süreci olduğu için işte hafif bir stres <laughs> derslerden kaynaklı. Ama yine iyi toparladık herhalde yani. İyi toparladığımı söyleyebilirim.
Yani harekete geçenler aşamasına geçtiğinize göre gayet iyi toparlamış durumdasınız şu anda. Yani bir liseli olarak ben de çok gurur duydum şu an bundan. Tebrik ederim tekrardan. Ee, peki bu program süreci size ne gibi şeyler kattı? Bireysel ya da ekip olarak da ekibiniz adına da konuşabilirsin.
E, bireysel anlamda değil, ekip adına konuşabilirim. Ya aslında mesela girişimcilik hakkında bilmediğimiz birçok şeyi öğretti. Hani o girişimciliği, girişimcilik ekosistemini hani bir tanımamızı sağladı ve hani e, işte kanvaslar olsun mesela biz e, EntreCom olmasa hani bir kanvas ne onu bile bilmiyorduk yani. Bu sayede aslında bizi hani bilgi noktasında çok destek sağladı diyebilirim.
Hı hı. Ee, o zaman hazır kanvaslardan bahsetmişken e, şöyle bir sorayım, e, şöyle bir soru yönelteyim sana. Girişiminiz için en efektif kanvas hangisi oldu?
En efektif kanvas. Ya aslında E, persona kanvası ya biraz verimli oldu diyebilirim bizim için. Çünkü hani kullanıcı kitlemizi bir tanımamızı sağladı.
Hı hı.
Ve hani bunun yanında yine iş modeli kanvası da mesela gelir modeli noktasında, işte maliyet yapısı noktasında bize katkı sağladı diyebilirim.
Çok sevindim. Ee, yani böyle güzel gelişmelerin olması e, sizin adınıza çok sevindirici. O zaman hani böyle bir genel kıyaslama yapacak olursak, e, en hani İlk Adım Atanlar programının başında e, girişiminiz neredeydi ve şu an girişiminiz nerede? Nasıl bir gelişme oldu?
Şöyle, aslında biraz reklam yapar gibi olacak.
Neler?
Senin de kurucularından olduğun Tingo sayesinde aslında biz kurulmuş olduk. Yani aslında Entrecom'a başlamadan önce hani birçok şeyi biliyorduk Tingo sayesinde, o üç günlük kamp sayesinde. Kanvaslarımız hani hazırdı. Tabii yine güncellemeler yapıldı üzerinde. Onun dışında başka soruyu, e, tekrar soruyu unuttum galiba heyecandan soruyu şu anda saçmalayıp.
<chuckles>
<laughs>
Hiç sorun değil. Ee, şöyle söyleyeyim. Girişiminiz e, İlk Adım Atanlar programının en başında neredeydi ve şu an nerede?
Yani şöyle, girişimimiz aslında, e, işte fikir hazırdı. Yani fikrin temeli hazırdı. E, ekip de yine hani o kemik tayfa hazırdı diyebilirim. Ve, e, ilk adımı atanlar biraz daha bizim Tingo'dan sonra bizde bir tıkanma süreci oldu.
Hı hı.
Yani bir tıkandık, bir durduk, böyle bir kaldık. Ama EntreCom ilk adımı atanlar sayesinde tekrardan bir harekete geçmeye başladık.
<chuckles>
Yani bir şeyler yapmaya başladık ve hani daha farklı, e, hani yapacağımız projeler bulduk. Hani daha ne gibi, e, projeler çıkarabiliriz Costro iki yüz on iki için, ne gibi yenilikler sağlayabiliriz? Aslında bununla alakalı düşünmemizi sağladı. Mesela araştırma takımları fikri, e, ilk adımı atanlardan önce yok. İlk adımı atanlarla birlikte biz hani böyle bir sürece girebileceğimizi, e, konuştuk ve vizyon noktasında mesela vizyonlarımızı da değiştirmemizi sağladı ilk adımı atanlar.
Hı hı.
Vizyonumuz bizim dedik yani daha işin teknik kısımlarına girelim. Daha hani böyle uzay madenciliği ve roket sistemleri hakkında çalışmalar yapalım, alanında çalışmalar yapalım bir komiteyi kurduktan sonra. Bu şekilde.
Çok güzel. Ee, yani T E İ'nin de ilk adım atanların da size güzel etkiler bırakmış olması <chuckles> çok sevindirici. Ee, iki yerde de bulunmuş olmak çok da gurur verici. Ee, ilk adım atan programlarını, hani ilk adım atanlar programını hiç bilmeyen birisine anlatacak olsaydın nasıl anlatırdın, nasıl tanımlardın, nelerden bahsederdin?
Yani girişimciliğe meraklıysa ve bir girişimini kurup hani bir şeyler yapmak istiyorsa, cesareti varsa kesinlikle ilk adımı atanlar programına başvursun. Çünkü hani gerçekten size çok iyi yol gösteriyor ve sizin hani altından kalkamayacağınız, belki de tek başınıza yapamayacağınız şeyleri hani hep birlikte yapmanızı sağlıyor. Sağladığı işte mentor destekleriyle olsun, işte özellikle e, size göndermiş olduğu podcastlerle vesaire. Hani iyi bir yol gösterici diyebilirim ve hani girişimcilik hakkında pek bir bilginiz yok ama girişimci olmak istiyorsunuz. Kesinlikle ilk adımı atanlara katılmanızı tavsiye ederim.
Ee, süper o zaman. Ee, şöyle bir tebrikte bulunmak istiyorum. Costro iki yüz on iki olarak ilk adım atanların ilk adımını attınız ve şu an harekete geçenlere, yani ikinci aşamamıza yükseldiniz. Bunun için tebrik ediyorum. Böyle hani sınav döneminde, e, sınavlar arasında da olsa asla pes etmediniz ve yeni aşamaya geçebildiniz.
Sağ olun.
Tebrik ederim. E, gelecekteki hedefleriniz nelerdir şu anda?
Sağ olun. Gelecekteki hedeflerimiz aslında örnek aldığımız birkaç kurum ve kuruluş var. Hani bireysel anlamda mı yoksa Costro iki yüz on iki için mi soruyorsun?
Costro iki yüz on iki.
Costro iki yüz on iki için dediğim gibi aslında hani vizyon noktasında size hani işte roket sistemleri ve uzay madenciliğinden bahsetmiştim. Bunu aslında biraz daha ileriki hedeflerimiz olarak düşünüyoruz. Hani uzay madenciliği bu yüzyılın en büyük iş kolları arasında ve biz neden bu iş kolunu tercih etmeyelim, biz neden bu alanda çalışmayalım diyoruz. Ve hani bir komüniteyi kurduktan sonra, belli bir kitleyi yakaladıktan sonra bu alandaki, bu alanda çalışmak isteyen mühendislerimizle birlikte uzay ve havacılık alanında çalışmayı hedefliyoruz. Daha teknik anlamda yani eğitimlerle birlikte.
Anladım. Yani açıkçası gelecek hedeflerinizi ve içeriğinizi duydukça böyle benim tüylerim diken diken oluyor. Aşırı heyecan doluyor insan. Ee, ki bu çoğu girişimde de oluyor.
Sağ olun.
Hani, hani girişim yani baştan bir şey oluşturuyorsun ve bunu duymak insanın içini kesinlikle heyecanla dolduruyor. Böyle kelebekler falan uçuşuyor.
Kesin.
Ee, son olarak da o zaman şunu söyleyeyim. Hani bildiğin üzere girişimcilik ekosistemi içerisindeki yaş aralığı değişti. Ee, biz liselilere doğru da biraz daha çekilmeye başladı. Ve hani bizler gibi genç girişimcilere, girişimci olmak isteyen kişilere ne gibi tavsiyelerin olabilir? Neler söyleyebilirsin?
Ne gibi tavsiyelerim olabilir? Ya aslında ben Tingo ve Entrecom'dan önce benim gibi bir e, akranlarım, yani bu kadar fazla akranımın olduğundan haberdar değildim. Yani ve hani kesinlikle bazı şeyleri araştırın. Hani girişimciliğe ilgiliyseniz girişimciliği hani yakından takip edin. Hani internetten hani sürekli gelişmeleri takip edin diye, diye bir tavsiyede bulunabilirim. Ve hani Onun dışında diyeceğim pek bir şey bulamıyorum aslında. Yani araştırın, yani katılabileceğiniz birçok program var. Bunlardan biri ilk adımı atanlar. Ya kesinlikle bir şeyleri deneyin yani bu e, genç yaşınızda tavsiye edebilirim böyle bir şey.
Ee, değerli tavsiyelerin için çok teşekkür ediyorum. Ee, yani az tavsiye vermem veya çok tavsiye vermen hiç önemli değil. Ee, verdiğin ta- tavsiyelerin hepsi çok çok değerli bizim için. O zaman bugün için de e, teşekkür ediyorum ve aynı zamanda da tekrardan kutluyorum sizi ikinci aşamaya geçtiğiniz için.
Sağ olun.
E, bugünlük yayını bitirelim o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok teşekkür ediyoruz biz de ekibimiz adına. Görüşürüz.